Memurlara Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan iş arkadaşlar, size eski ve geçici işçilere ikramiye ve tediye ve maaş duyurusunu <clears throat> yapıyoruz. Bu yazıyı yazan adamın yazısını biz de eklemeler yaptık arkadaşlar. Yazan adama da teşekkür ediyoruz. Bunu da söyleyelim. Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan iş arkadaşlarımıza Eylül ilk haftasında YM'leri oranında 30 günlük sendika ikramiyeleri vardır. Bu sendika ikramiyesinden asgari ücret tutarındaki gelir vergisi ve brüt asgari ücret tutarındaki damga vergisi kesilmemektedir. 1 Temmuz 2022'den sonra geçiş işçi arkadaşlarımızın YM'si 294 TL'dir. Ayrıca burada bir bilgi daha vereyim arkadaşlar. Eylül ayında alınacak ikramiyeler 294 TL'nin ikramiyenin 5410 TL civarı olacaktır. Bilginiz olsun, %27 vergi diliminde. Yani 30 günlük ikramiyeniz Eylül ayında alınacak 294 TL'lik YM'ye göre 5410 TL civarı olacaktır. Tabi bu 5-10 TL oynayabilir ama kabaca bu rakam bu olacak ikramiye arkadaşlar. 1 Temmuz 2022'den sonra geçici işçi arkadaşlarımızın YM'si 294 TL'dir. 1 Temmuz 2022 sonra alacağınız tüm ödemelerin YMY bazında olanlar maaş, ilave tediye, sendika ikramiyesi, hesaplaması, ödemesi 294 TL üzerinden olacaktır. Geçici işçi arkadaşlarımızın şayet Mart ayında 30 günlük sendika ikramiyesi aldılar ise Eylül ilk haftasında 20 gün sendika ikramiyesi alacaklardır. Şayet geçici işçi arkadaşlarımız Mart ayında 25 gün sendika ikramiyesi alanlar ise Eylül ayında da 25 gün alacaklardır. Mart ve Eylül ayında alınacak sendika ikramiyelerinin toplamı 50 gündür. Durum bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi 294 TL YMY'nin 30 günlük üzerinden hesaplarsak 5410 TL civarı ediyor. %27 vergi diliminde arkadaşlar. Sorularınız varsa videonun altına yazabilirsiniz arkadaşlar.